Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda bu dersimizde siyakat vesikası okuyacağız. Yer adları bunlar. Bakalım burada neler yazıyormuş. Evet arkadaşlar, şu üstteki şu çizgi arkadaşlar kaza ifadesi. Kaza-i, burada da Amit yazıyor. Yani Ahmet Diyarbakır'ın eski ismi. Diyarbakır hem vilayet olarak geçiyor hem kaza olarak vesikalarda görüyoruz. Şu ifade hane, hane 740 arkadaşlar. Şu ifade, şu çizim ifade buçuk. Ondan sonra onun yanındaki de rub yazıyor. Şurası çeyrek demek. Yani ne oluyor o zaman burası 740.75 şeklinde okuyabiliriz. Şu yarım buçuk. Kazai, burası da hani. Kazai hani, hane 60, şurada da buçuk var. 60 buçuk. Bu vergiyle ilgili bir durum. Demek 60 hane tam vergi ödüyor, bir hane yarım vergi ödüyor. O şekilde anlıyoruz. Anlaşılması gerekiyor. Kazai savur. Hane 104. Aşağı geçiyoruz. Kazai kulp. Kazai kulp. Siyakat dedik. Tabi noktalar ekseriyetle kullanılmıyor. Özellikle yer adlarında. Burada da hane 70 olarak görüyoruz. Yan tarafta kazai yine tabi uzatılıyor. Kazai şeklinde Birecik. Birecik Til Göran, daha sonra Tel Gören diye isim değişikliğine uğramış zamanla. Evet, kazai Birecik Tel Til Göran ya da Tel Gören şeklinde de okuyabiliriz burayı. Hane 138. Burada da Kazai Mihrani. Kazai Mihrani hane 14. Kaldıralım. Evet, yine Kazai Harprut. Harput'un eski ismi Harprut. Harprut. Evet, Kazai Harprut hane 290 290 nokta yine şu yarım, şu 25 çeyrek yani 0.75, 290,075. Kazai Siirt burası arkadaşlar. Hane 40. Kazai Siirt hane 40. Kazai Çermik. Kazai Çermik hane 50. Kazai Siverek hane 89. Kolay buralar. Kazai Ergani şurası maa Nahiye-i Hasaran ya da Hisaran şeklinde de okunabiliyor. Hane 109. Yine Kazai Çüngüş hane 113. Son bir kısım kaldı. Okuyalım ve bitirelim YouTube'da Zafer Şık kanalımızda. Kazai Atak hane 45. Kazai Çabakcur arkadaşlar. Çabakcur. Kazai Çabakcur. Çabakçur. Hane 49. Kazai Çabakcur hane 49. Kazai Hasankeyf hane 188. Evet, başka da yokmuş. Evet arkadaşlar, siyakat vesikası okumaya çalıştık. İnşallah istifadeli olmuştur. Ben teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Kolay gelsin.